Hası
Vatandaşın yandaşı.
Olacak o kadar.
Olmaz bu kadar.
olmasın artık.
Yeter.
Dur.
Evlatlarımın bir bölümü.
Buyur babo.
Buyur babo. Kız kardeşiniz kötü yola düşmüştü.
Vay! Sen ne diyorsun babo?
Töremiz gereği cezası ölümdür. Alın bunu.
Babo, ben 27 yaşındayım. Aha kardeşim 26 yaşındadır. Kız kardeşimi o öldürsün daha az yer.
Yok ya, bence sen beni yiysen. Bir yaşla ne fark ediymiş ki?
Ah, vallahi orasını bilmem. Aranızda halledin. Hadi göreyim sizi.
Hakkını helal edesen babo.
Helal olsun oğlum, hadi bakayım. Hakkını helal et. Helal olsun oğlum. Hadi göreyim sizi. Hadi bakalım.
Ya adresin bura olduğuna emin misin?
Ula adres doğru da burası bildiğin lokanta.
He.
Ha! Aha kız kardeşimiz buradadır.
Pardon, birine mi bakmıştınız?
Kim?
Siz?
Nerede?
<laughs> Burada.
Kiminle?
Ya Allah Allah, kim kim nerede birbiriyle ne yapıyor? Paparazcilik mi oynuyoruz kardeşim ya? Ya şu cihanda bir tane akıllısı beni bulmaz ya.
Ulan bana bak! Laf sokuşturup kaçma, gel buraya. Şşş! Kız kardeşimizin peşinden gidelim. Yürü yürü. Gel bakayım gel. Gel iyisin, arkamdan arkamdan gel. Arkamdan gel. Aha!
Sexy. Hot. I love your style.
Bizden önce davranmışlar.
Ana bacımızı vurmuşlar.
İyi de bunlar bacımızın başucunda ne yapıyorlar?
Ana bacımızı çiğ çiğ yiyorlar.
Oy! Oy! Oy!
Allah Allah kardeşim, siz hala gitmediniz mi buradan?
Yok! Bacımızı bulmuşuk.
Bacınız mı? Ha, Semra sizin kardeşiniz mi?
He! Onu vurmaya gelmişik.
Allah Allah, sebep?
Kötü yola düşmüştür. Bundan daha iyi sebep mi olacaktı?
Kim? Semra mı? Ya Semra benim tanıdığım en namuslu kızdır be.
Ula! Sami inanıcık! Yoksa gördüklerimize mi?
Görmüyor musun? Masanın üstünde cıbıl cıbıl yatıyor.
Şşt, sessiz olun kardeşim. Ya restoranımız yeni açıldı. Kız namusuyla işini yapıyor. Biz de çıplak kadının üzerinde sushi servisi yapıyoruz.
Şşş! Bu suşiye kan karışmıştır arkadaş.
Karışmıştır arkadaş.
Hop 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 kardeşim, ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? İkiniz bir yerde çalışıyor musunuz?
Yok.
Çalışmıyorsunuz.
Yok.
İşsizsiniz yani.
He.
Gelin siz benimle bakayım.
Nereye hemşerim?
Nereye?
Ya gelin kardeşim, beni dinleyin. Gelin, takip edin beni, gelin. Gel hadi.
Ya bırak.
Laziya biz burada ne yapıyor?
Çalışıyoruz oğlum. Güzel maaş alıyoruz. Böyle işi nereden bulacaksın?
Ya biz kardeşimizi vurmayacak mıydık?
Ya niye vuruyormuşuk? Niye vuruyormuşuk? Çok güzel paşa paşa çalışıyor kardeşim. Aha. Telefonum babam arıyor ama açmayacağım.
Ya niye açmadın?
Ya şu an çalışıyor, görmüyor musun? Vallahi çok güzel, çok güzel. Aha, şşş, müşteri geliyor. Buyurun. Hoş geldiniz.
Umut fakirin ekmeği.
Ye Mehmet ye.
Ne mutlu sözünü esirgemeyene.
Ne mutlu merde.
Lanet olsun namerde.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Kimsenin söndürmeye gücü yetmeyecek.
Lan. Herif. Uyuyor mu lan?
Rahat bırakırsan uyuyacağım.
Donuyor mu lan? Şu ayağımı ısıtsana acık.
Kız! O ne? Buz kalıbı gibi olmuşsun kız.
He, donuyor mu lan? Isıt beni.
Kız dur.
Isıt lan.
Lan ben seni nasıl ısıtayım? Esas sen beni ısıt. Kalorifer kazanı gibi kadınsın.
Kaç zamandır elleşmiyoruz. Bir patlarsam tam yanarsın vallahi. Azdırdın beni. Gel lan.
Kız dur, bu gece olmaz. Sabah erken kalkmam lazım. İşim var.
Ne işin var?
İşim yok. İşim yok. Sabah kalkacağım, iş arayacağım.
Gel lan. Gel lan.
Kız dur. Ana kız başım ağrıyor.
Lan o repliği benim demem lazım. Geri zekalı. Başı ağrıyor. Başın çıksın. Abla. Şimdi ben istiyorum. Herif başım ağrıyor diyor. Ne olacak benim bu halim abla?
Deme kız.
He.
Bana bak, senin bu herifin aklı başka karıda olmasın.
Deme. Onun gözünü oyarım ben vallahi. Vallahi oyarım ben.
Oyma kız, gözsüz herif hiçbir işe yaramaz. Bana bak, bildiğim nefesi kuvvetli bir hoca var.
He.
Kalk ona gidelim, bir okuyup üfletelim adamı.
Ay vallahi abla hayrına çok iyi olur. Ey hocaya mı?
Ya hadi.
Haydi. Hadi kalk gidelim kız o zaman.
Buyurun, neyiniz vardı?
Hanımın kocasıyla sorunları var.
Tamam, ücreti alayım. Fiş mi fatura mı?
Fiş almasak daha ucuz olmaz mı?
Kesmek zorundayız. Sürekli denetleniyoruz. Sonuçta yasal olmayan bir şey yapmak istemeyiz.
Neyse tamam. Yeter ki işimiz hallolsun.
Yalnız şurada biraz bekleteceğim sizi. Hoca içeride genç bir kıza üflüyor. Biraz uzun sürüyor da.
Buyurun kardeş, buyurun. Siz bu hocayı kimden duydunuz?
Çok methettiler hocayı.
Doğru, hakikaten çok iyi bir hocadır. Bakın ben ta Ankara'lardan geldim. Üstelik de bakan yakınıyım.
Sizin neyiniz vardı?
Eşimin bana karşı ilgisi azaldı.
Kız deme.
Sormayın. Üstelik de güzel bir bayanım.
Gel amca, ay teyze gel gel. Çocuğu da getirin, hoca sizi bekliyor.
Yürü yavrum, yürü yürü yürü. Yürü yavrum. Ay, çocuğum, dayanamam sana. Yürü. Yürü güzel çocuğum benim, yürü.
Vah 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 vah, görüyor musun? Bak neler var ayol.
Geldik çocuğum, geldik çocuğum, yürü çocuğum. Geldik çocuğum, geldik.
Ay bu hocalar olmasa biz ne yaparız?
Ya vallahi billahi bazen doktorlar moktorlar çare neyin bulamıyor bunlara.
Ah benim güzel kızım, senin neyin var?
Teyzeciğim ben hamile kalamıyordum. Bir de kocam kısırdı. Öyle değil mi? Yalansa yalan de.
Evet, kısırdım.
Bir de sertleşme sorunu vardı.
Evet, kudretli sert bir erkek olmak istiyordum. Ama ne yapayım, biraz munisim.
Kardeş, hocanın bir faydası oldu mu?
Olmaz olur mu? Hoca bir üfledi, bir üfledi. Hem okudu hem üfledi.
Hocamın şeyi kuvvetlidir.
Neyi?
Nefesi. O saat hamile kaldı. İnanır mısınız? Şimdi bir oğlumuz olacak.
Hocadan. Yani önce Allah sonra hocadan. Bak bu da kutsal limon. Bunları hıyarların üzerine güzelce sıkıp yiyeceksin. Günde 2 hıyar. Yalnız hıyarlar soyulmuş ve sert olacakmış. Heh.
Sizde bir iyileşme oldu mu?
Yo, ben aynı şekilde duruyorum. Hocadan. Ne yaptıysa hoca yaptı. Yüce Rabbim esirgememiş, her türlü gücü hocaya vermiş.
Ara sıra bana limon sıkıp duruyor ama hiç fayda etmiyor.
Ben zaten ekşiyi sevmem, beni buruşturuyor.
Of! Oh be anne ya, görüyor musun ya? Ya Allah'ım şükürler olsun, yemin ediyorum mucize ya. Hoca bir okudu, tuttu, ondan sonra durdu, bir daha okudu. İşte ya yürüyorum ya.
Mucize yavrum, mucize. Hadi yürüyelim, koşalım, gidelim çocuğum, hadi yavrum.
Hadi gidelim anacığım, hadi.
Güzel çocuğum.
Hoppa.
Hadi koş yavrum, gel yavrum gel. Gel güzelim, gel çocuğum. Çocuğum gel, yürü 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 yürü.
Hadi buyurun hanımlar, hoca sizi bekliyor.
Hadi yürü. Haydi size de geçmiş olsun.
Hocam öpeyim efendim.
Hadi öp sen gel gel. Gel kızım gel sen de şuradan öp bakayım haydi. Haydi öp bakayım, aferin, öpenlerin çok olsun kız. Otur. Nerede büyüttün bunu? <laughs> Otur. Ya Rabbi ya Resulallah. Allah şükür ya Rabbi. Buyur yavrum.
Hocam.
Efendim.
Şimdi hocam, kocam benimle ilgilenmiyor hocam.
Hay senin